Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video ile karşınızdayız. Uzun süredir çeşitli sebeplerle video çekememiştim. Bugün bir video çekeceğim. Bu kutu açılımını çekeceğim. Belki siz yorumlarda belirtirseniz seride yapmayı düşünebiliriz. Gitgide maliyetleri arttırırız. Evet arkadaşlar, bu elektrikli bir diş fırçası. Ben daha önce hiç kullanmamıştım. İlk defa açacağım burada. Şöyle. Evet arkadaşlar. İsterseniz açmaya başlayalım. Önce üstünü bir okuyalım. Neler yazıyor? Evet arkadaşlar, bu şekilde bir diş fırçası. Evet. Açıyoruz. Bu tabi yurt dışından geldiği için üstündeki her şey İngilizce, Almanca, İsveççe. Evet arkadaşlar, açtık. Tabi bu böyle dik olduğu için biraz şey oluyor. İçinde böyle biraz bir karton biz karşıladı. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, kutunun içi böyle. Arkadaşlar, öncelikle diş fırçasını, evet arkadaşlar, diş fırçasının ana gövdesini şu an çıkardık. Bu şekilde siyah renkte arkadaşlar. Arkadaşlar, burada şarj bağlantı ve şarj olması için bu bir oyuk var. Buraya şarj aparatı girecek. Bu şekilde açılıyor. Burası dönüyor. Tabii ki buraya bir aparat takılacak. Bu şekilde siyah renkte. Şöyle hemen yanında bir kutu var. Bu kutunun içinde de şarj aleti var. Evet, şarj aleti varmış. Evet arkadaşlar, kutunun içini açtık. Şarj aleti dolanılmış. Hemen şunu bir açalım. Evet arkadaşlar, açtık şimdi. Şöyle kenara alalım. Arkadaşlar, beyaz bir tane kablomuz var. Fişe takılıyor. Burada da bu oyuk.
Bu şekilde burada sabit bir şekilde. Evet arkadaşlar, bunu böyle takıyoruz. Size bahsettiğim gibi bu oyuk buraya giriyor. Bu şekilde sabit ve dik duruyor. Bunu da şarj prizine takıyoruz. Evet, altında bayağı bir uzun kullanım kılavuzu var. Şu şekilde açayım. Bu kadar büyük bir kullanım kılavuzu var. Bunu bir kenara atıyoruz. Onun altında bir tane garanti belgesi galiba bu. Galiba öyle. Şöyle aşamalar anlatıyor. Bunu da geçiyoruz. Arkadaşlar, size bahsettiğim aparat burada. Bunu buraya takıyoruz. Bu şekilde bu dönüyor. Hemen bu aparatı da açalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir bıçak aldım. Bıçakla açacağım. Evet, açtım aparatı arkadaşlar. Böyle minik bir aparat. Bu şekilde burası dönebiliyor. Böyle bunu buraya takacağız. Burada da minik bir lastik var. Bunu da buraya takıyoruz galiba. Evet, buraya takıyoruz. Arkadaşlar, bu aparatı ve bıçağı kenara kaldırıyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Bu aparatı. Evet arkadaşlar, diş fırçamız hazır oldu. Bu şekilde buraya sabitliyoruz. Böyle açılıyor, çalışıyor. Evet, çalışıyor. Evet arkadaşlar. Diş fırçamız böyle bir diş fırçası.
Burada şarj aleti var. Burada bu var işte. Böyle bir diş fırçası. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like de atın. Eğer yorumlarda belirtirseniz seri yaparız. Görüşürüz.